Hepinize merhaba, bu videomuzda İspenç tavukları hakkında konuşacağım. İlk olarak bu tavuk türü Sercan Sebright tarafından 20 yıllık bir üretim sonucunda bu cins tavuk ortaya çıkmıştır. Bu kişi bir sergi için farklı türlerde tavuk sunmak için bu tavuğu yıllar içerisinde türünü oluşturmuş. Bu tavuk hangi cinslerden oluştuğu pek bilinmese de Hamburg ve İsveç tavuğundan oluşmuş olduğunu düşünüyorlar. Ayrıca bantam tavuğu olarak da bilinir. İspenç tavuğu fiziksel özellikleri: İspenç tavuk ve horozları küçük ve tüylerinden özel desenler vardır. Bu kuşun tüyleri kenarları çok bir siyah renge sahiptir. Bu kuşun kanatları ise diğer türlerinden daha uzundur ve hiçbir şekilde sivri tarafı yoktur. Ayrıyeten gözleri siyah ve büyük ve bacakları ise maviye yakın bir renktedir. İspenç tavuğunun bu özellikleri onu diğer benzer türlerinden ayırıyor. Erkek ve dişi ayrımı ise çok kolaydır. Horozların başlarında ibik vardır ve dişilere göre daha büyüktür. İspenç tavuğu türleri: Bu kuş türü genelde iki türden oluşmaktadır. Kızıl ve gümüş rengi. Ancak beyaz, siyah ve kırmızı renklerde de görünebilir. İspenç tavuğu bakımı: Bu tavuğun kendine has özelliklerinden dolayı bakımı için biraz daha özen ve dikkat gerektirir. Bakım için bu konulara dikkat ediniz. İspenç tavukları için uygun bakım alanı: Bu kuşun büyük kanatları ve küçük vücudu onun kolayca her yere zıplamasına ve kısa mesafelerde uçmasına yardımcı olur. Dolayısıyla bu kuşu yetiştirirken büyük kafes veya telle kapatılmış büyük bir alan kullanabilirsiniz. İspenç horozları ise genelde savaşçı huyları vardır ve diğer horozlara saldırabilirler. Bu nedenle onları 3 dişi ve 1 horoz gruplarında yetiştirmeniz onların birbirlerine zarar vermelerini önleyecektir. Küçük vücutları oldukları için diğer büyük türler onlara zarar verebilir ve hatta yeme erişmeleri kolay olmayabilir. Bu nedenle onları diğer türlerden farklı gruplarda bakmanız tavsiye edilir. İspenç tavuğu hastalıkları: Bu kuşlar hastalıklara karşı çok güçlü kuşlardır ancak marek hastalığı karşısında dayanamazlar. Bu hastalıklar sinir sistemine zarar vererek genelde civcivlerin felç olmalarına ve sürüye kolayca bulaşmasına neden olur. Marek hastalığı solunum yoluyla bulaşır ve hiçbir şekilde tedavisi yoktur. Bu nedenle onları hastalıktan korumak için mutlaka tavuklarınızı civcivken aşılamanız.